Saraya sesimizi duyurmak için ıslıklarla, alkışlarla protestomuzu gerçekleştiriyoruz.
Partilerimizin değerli temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin değerli temsilcileri, bugün bizimle dayanışma içinde olan değerli dostlar, Cumhuriyet Halk Partili mücadele arkadaşlarım ve çok kıymetli basın emekçileri, halkımızın kararlılığı asla kıramayacaksınız. Bugün yaşanan bu hukuksuzluk 23 Mart'taki seçimleri ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiştir. Bu seçim tüm Türkiye'nin geleceğini belirleyecektir. Seçimler mutlaka yapılacaktır. Ve bu millet iradesine uzanan kirli elleri sandıkta kırmasını bilecektir. Bu ülkenin gerçek sahipleri olan halkımızla birlikte milli iradenin gasp edilmesine asla izin vermeyeceğiz. Gözaltılarla, baskılarla, tehditlerle sindiremeyeceğiniz bir halk var karşınızda. Bu hukuksuzluğa derhal son verin ve milletin iradesine saygı duyun. 23 Mart günü sandıklar demokrasiye sahip çıkan milyonların sesi olacak. 23 Mart günü bu adaletsizliğe, bu hukuksuzluğa en güçlü cevabı vereceğiz.
Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Değerli dostlar, bu açık bir sivil darbedir. Sivil darbe silahla ya da başka şeylerle yapılmıyor. Eğer siz diktatörlüğünüzü ilelebet sürdürmek isterseniz mutlaka darbe yapmak zorundasınız. Bu darbeyi yapabilmek için çeşitli aygıtlar kullanırsınız. Üzgünüz ama bugün bu darbenin aygıtı maalesef çürümüş yargıdır. Adalet çürümüştür. Adalet Tükenmiştir. Hiçbir arkadaşımızın vereceği bir hesap yoktur.
Alamıyorum şu an. Hocam şöyle biraz çekilebilir misiniz?
Eğer bu ülkede birileri hesap vermesi gerekiyorsa 22 yıldır bu ülkeyi yoksullaştıran, sefaleti ana eksen haline getiren, işsizliği en yüksek düzeye çıkaran, üniversite gençlerinin yurt dışına çıkmaya mecbur kılan ve bütünüyle değerli dostlarım, bu ülkeyi zam, zulüm, işkenceyle terbiye etmek isteyen saray ve AKP iktidara hesap vermelidir.
Teşekkürler.
2015 Kasım tarihler arasında IŞİD'lerin bu ülkede yarattığı 10 Ekim katliamını sorgulasınlar. Açık bir şekilde bugün Suriye'de cihatçı eli kanlı terör örgütlerinin yaptığı bu katliamlar karşısında sadece sessiz kalanlar sorgulansın. Yani değerli dostlar, Cumhuriyet Halk Partileri, Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanlarını hiç kimse ama hiç kimse terörle ilişkilendiremez. Bu ülkenin kanını, canını emen müteahhitler, onların ortakları, hükümet, onların beşli çeteleri hesap vermelidir. Yani değerli dostlar, bu ülkede Cumhuriyet Halk Partilerin hesap vereceği hiçbir şey yoktur. Dolayısıyla hesap verecek de iktidardır, hesap vermesi gereken de saraydır. Yani değerli dostlar, bizler bu ülkenin onurlu insanları demokrasiden, özgürlükten, barıştan, kardeşlikten yana olduk. Cumhuriyetin temel değerleri olan laiklik, adalet, hukuk devletinden yana olduk. Bundan sonra da öyle olacağız. Yani değerli dostlar, bizler bu ülkenin onurlu insanlarıyız. Bir arada ve kardeşçe yaşamak istiyoruz. Bu topraklarda barış içerisinde yaşamak istiyoruz.
Biz Türk gençliği olarak atamızın Bursa nutkunu duyarak buna göre davranıyoruz. Biz direnmeye devam edeceğiz.